Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Yeni gelen arkadaşlar da varsa onlar da kanalımıza hoş geldi. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi hemen sorumuza geçelim. Soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmıştır? Bakıyoruz bağlaç hangilerinde kullanılmış veya hangisinde kullanılmış? Şimdi arkadaşlar çok eski zamanlarda bir padişah yaşarmış derken burada bir bağlacımız yok arkadaşlar. Niye yok? Bak burada sevgili arkadaşlar sıfat var, isim var, fiil var, yüklem var, zarf var. Evet, çok eski zamanlar. Evet, bakın eski zamanlar, eski sıfat. Çok eski zarf, zaman isim. Evet, bir padişah. Burada bakın bir sıfat tamlaması yapmış. Bir padişah yaşarmış yüklem. A'da yok. Sildik. Eledik. Diğerine gelelim. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir defa bakın burada bir sıralı cümle olduğunu hemen görüyoruz. Ne kadar gittik? Az gittik. Bakın burada bir miktar zarf. Gitmek eylem. Uz gittik, gene bir zarf. Evet, gittik, gene yüklem. Evet, sıralı cümle olduğu için birinci cümlemiz burada tamamlanmış, virgülle ayrılmış. Dere tepe düz gittik arkadaşlar. Bakın burada da gene sevgili arkadaşlar hem zarfımız var hem de tekrar grubumuz var. Dere tepe düz gittik diyerek zarf özelliği kazanmış ve bunu da eliyoruz. Burada da ne yok? Bağlaç yok. Şimdi gelelim C seçeneğine. Hem aslan hem de fare bilmiyormuş ne yapacağını. Bir devrik cümle. Arkadaşlar hem hemlere dikkat. Evet. Aynı zamanda da de bağlacımıza dikkat. Şimdi biliyorsunuz konuları işlerken hem hem bağlacı bakın şöyle bize yazılırdı değil mi? Hem hem. Evet. Şöyle 3 noktayla. Dikkat ettiniz mi? Bakın tırnak içine alayım. Evet. Hem hem. Bu bağlacımız ne işe yarıyordu arkadaşlar? Arkadaşlar hem birden fazla cümleyi hem birden fazla kelime grubunu veya söz öbeğini veya sözü ne yapıyordu? Birbirine bağlıyordu. Hem hem bağlacı. Aynı zamanda da de bakın zaten ayrı yazılmış. Da de bağlacımız da nedir? Bakın arkadaşlar burada bir bağlaçtır. Dolayısıyla bağlaçtır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğinde sevgili öğrencilerim ne oldu? Kullanılmış oldu. Şimdi doğru cevabı bulduğumuza göre diğer şıklara da şöyle bir göz atalım. Bakın onlarda da Mevcut değil. Mevcut değil bağlaç. Burada ah ahlar nedir? Ünlemdir dikkat ederseniz. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini biz ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Hemen bir tanım yapalım. Evet sevgili öğrenciler, cümlede kullanılan tek başlarına anlamı olmayan cümle içindeki kelimeleri yani sözcükleri, söz gruplarını veya cümleleri birbirine bağlayan kelimelere biz ne diyoruz? Bağlaç diyoruz sevgili öğrencilerim. Burada da bağlaçları C seçeneğinde görüyoruz. Arkadaşlar bağlaçları cümleden çıkardığımız zaman bağlaçlar cümlede herhangi bir anlam bozukluğuna sebebiyet vermez cümleden çıkardığımız zaman. Dolayısıyla yerine benzer görevli bir bağlaç varsa konabilir gene. Bu açıdan bağlaçların böyle bir özelliği var. Cümleden çıkardığımız zaman da anlam bozulmaz. Fakat edatlarda anlam bozulabilmektedir, bozulmaktadır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar arada da böyle ince fark var. Arkadaşlar 6. sorumuzda bu açıklamaya göre diyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde kötü sözcüğü isim olarak kullanılmıştır? Kalemimizi aktif edelim. Diyor ki bazı sözcükler ismin önüne gelip onu nitelerse sıfat, fiili nitelerse zarf, tek başına kullanılırsa isim olur. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu soru ve benzeri sorular karşımıza çıkar. Yani şunu diyor arkadaşlar, bir ismin önüne herhangi bir sözcük geliyor, bir sözcük geliyor. İsmi niteliyorsa ona biz ne diyoruz? Ona ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Fiili niteliyorsa ona da biz zarf diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle bir formül yapalım. İsmin önüne gelmişse sıfat diyoruz ona. Bakın ekrana yazıyorum. Sıfat. Evet. Fiilin önüne gelmişse, bakın buraya fiilimizi yazdım. Fiilin önüne gelmişse zarf olur diyor. Evet. Tek başına kullanılırsa isim olur. Evet, tek başına kullanıldığı zaman da bu kelimeler isim çekim eki alır. Dolayısıyla sıfatsa zaten adlaşmış sıfat olur, yani isimleşir. Şimdi bakalım. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde kötü sözcüğü isim olarak konmuş? Şimdi arkadaşlar biraz önce de söyledim. Açıklamada da var. İsmin önüne gelirse. Şimdi bakın burada günler ismi var. Dikkat ediyor musunuz? Günler. Biraz önce video başında bir soru çözmüştük. Orada ne demiştim? İsme nasıl sorusunu sorarsak. Bakın ekranda da ismin yanına yazıyorum. Bakın nasıl sorusunu isme soruyorum. Nasıl? Evet. Nasıl?
Nasıl sorusunu soruyorum. Şimdi nasıl sorusunu sorduğum zaman bir cevap alıyorsam ismi niteleyen ve belirten buna bir sıfat diyoruz. Evet, nasıl günler arkadaşlar? Kötü günler. Bakın burada bir sıfat var. Ne sıfatı bu? Niteleme sıfatı. Evet, bunu eliyoruz o zaman. A seçeneğini eliyoruz. Devam edelim. Kötü düşünürsen başına kötü şeyler gelir. Şimdi kötü kelimesi neyin önüne gelmiş arkadaşlar? Düşünürsen kelimesinin önüne gelmiş. Peki düşünürsen kelimesi nedir? Bakın düşünmek, düşünür isen, geniş zamanın şart çekimi. Düşünür isen, düşünürsen iyi düşmüş. Peki nedir o zaman bu? Fiildir. Yani eylemdir. Peki neyin önüne geldi? Kötü. Eylemin önüne geldi. O zaman eylemin önüne geldiği için ne oldu? Zarf oldu. Hemen bakın yukarıda formülümüze dikkat edin. Fiilin önüne gelirse ne oluyordu? Fiilin önüne gelirse zarf oluyor. Evet, o zaman A ve B seçeneklerini eledik. Gelelim C seçeneğine. Kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok kötüleşirler. Şimdi bakın burada kötüler derken arkadaşlar kimi kastediyor? Kötü insanları değil mi? Bakın hemen yazalım. Kötü insanlar. Evet, kötü insanlar. Peki arkadaşlar burada insanlar kelimesi var mı? Yok. Normalde kötü insanlar şeklinde yazsaydı sıfat artı isim bir sıfat tamlaması olacak. Fakat insanlar isminin yerini ne tutmuş arkadaşlar? Çekim eki tutmuş. Bakın dikkat edin. Larler. Larler çekim eki. Söyleyelim kuralımızı. Bir kelime, isim cinsinden bir kelime, isim çekim eki alırsa sevgili dostlarım, o zaman adlaşır. Yani artık o isimleşir. İsim görevini üstlenir. Şimdi kötü insanlardaki kötü neydi? Sıfattı. Ne yaptı? İsim çekim eki aldı. Yani larler ekini aldı. Larler ekini aldığı için ne oldu? Adlaştı. O zaman Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Burada bir adlaşmış sıfat var ve isimdir. Peki diğer şıkları ispat edelim. Kötü alışkanlıklar. Evet. Nasıl alışkanlıklar? Kötü alışkanlıklar arkadaşlar. Bakın burada da bir sıfat göreviyle kullanıldı. Bunu atıyoruz. Tenekenin içindeki yiyecekler kötü kokuyordu. Kokuyordu yüklem. Yani fiil, eylem. Nasıl kokuyor? Kötü kokuyor arkadaşlar. Burada da bir zarf görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet, unutmuyoruz. İsmin önüne gelirse sıfat, Fiilin önüne gelirse zarf görevli kullanılır bir kelime. Eğer isim çekim eki almışsa adlaşır arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğinde bir adlaşmış sıfatımız var ve orada sıfat olarak kullanılmamış, isim olarak ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Dördüncü sorumuzda da bize diyor ki aşağıdaki ünsüzlerin hangisine ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşamaz. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar biz sert ünsüzlerin yanına ünlü getirdiğimiz zaman ne yapıyordu? Yumuşama oluyordu. Şimdi burada bakıyoruz. A çok, mesela çoğu diyebiliriz. B tat, tadı diyebiliriz. C ip, ipi diyebilir miyiz? İbi diyebilir miyiz? Diyemeyiz. D renk, rengi diyebiliriz. E kurt, kurdu diyebiliriz. Dolayısıyla burada C seçeneğini getiremeyeceğimiz gibi için ibi diyemeyeceğimiz için ip kelimesi burada doğru cevaptır.
Arkadaşlar gene ikinci adım sorularımızdan ses olaylarıyla ilgili bir soru. Diyor ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Birinci sorumuzda. Ekranın sağındaki dördüncü sorumuzda da bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur? Bunları bulacağız. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım doğru cevabımız nedir? Bunun üzerinde duralım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın sizler için güzel bir şekilde oklarla, çizgilerle yansıttım. Şimdi doğru cevabımız öncelikle ünlü düşmesi. Neden ünlü düşmesi? Şimdi ünlü düşmesi burada yok. O zaman diğerlerinin ispatını yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ünsüz benzeşmesine hemen bir örnek verelim. Adana seçeneği neden yok? Şimdi ünsüz benzeşmesi neydi sevgili arkadaşlar? Sert ünsüz uyumu. Sert ünsüzün yanına sert ünsüzlerin gelmesi. Şimdi etkisinin derken sevgili arkadaşlar etmek fiili etki kelimesindeki K ile gelmiş. T sert ünsüz, yanına da bak etki demiyoruz, dikkat edin, etki diyoruz. Yanına da sert ses olan K sesi ne yapmış? Gelmiş. Böylelikle bir ünsüz benzeşmesi örneğini ne yapmış oluyoruz? Burada göstermiş oluyoruz. Gene ünsüz yumuşaması örneklerine bakarsak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar toplumdan millete geçiş ve devlet olma süreci derken bakın süreç, Ç, süreci olmuş. Bakın ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması. Gene sonuç sonucu mesela bak. Geçirdik, değil de geçirdiği.
Süreci, süreci. Bak dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Burada da gene bir ünsüz yumuşaması var. Dolayısıyla bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz sevgili arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzleri. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaynaştırma ünsüzlerinin diğer adı nedir? Bağlayıcı ünsüz veya yardımcı ses. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, mesela bakın. Hazırlayıcı iki ünlü arasında ne yapıyor? Türeme oluyor. Şimdi bak, hazırlayıcı diyemiyoruz. Dikkat ediyor musun? Hazırlayıcı, hazırlayıcı. O zaman burada bir ne var? Bağlayıcı ünsüz var. Gene etkisini derken arkadaşlar burada S sesi de bir nedir? Bağlayıcı ünsüzdür. Arkadaşlar normalde burada S, si eki size iyelik ekiymiş gibi gelebilir ama teklik üçüncü şahıs S, si ekindeki o S aslında yardımcı sestir. Unutmayalım. Gene etkisinin derken ne, o ilk ne, nın nindeki ilk ne gene bir yardımcı ünsüzdür. Yani kaynaştırma ünsüzdür. Gene sürecinde derken evet I ve D ile araya girmiş olan N sesi arkadaşlar gene bir yardımcı ünsüzdür, bağlayıcı ünsüzdür. Bunu da eliyoruz. Peki ulama. Ulama neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Bir kelime ünsüzle bitiyorsa kendisinden sonra ünlüyle başlayan kelimenin ilk sesine o sondaki ünsüz ulanarak yani eklenerek okunur. Buna biz ulama diyoruz. İşareti U şeklindeki işarettir. Bakın burada kırmızıyla yuvarlak içine aldım. Bu şekil ulama ekinin şeklidir. Şimdi burada bir şartımız şu yalnız arkadaşlar ulamada. Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Şimdi bakın toplumdan millete geçiş ve devlet olma. Bakın dikkat edin. Devlet olma. Bakın ünsüzle biten kelimeyi ünlüyle başlayanın ünlüsüne T sesini ne yaptık? Ekleyerek okuduk. Gene devam edelim. Doğal bir dil ile, bak dil, dikkat edin aşağıda bakın, dil ile L ünsüz, İ ünlüyle başlamış. Ünsüzle biten kelimenin son sesi olan ünsüzü ünlüyle başlayan kelimenin ünlüsüne ekleyerek okuyoruz. Buna ulama diyoruz. Evet, yer alır, yer alır, yer alır. Evet, R ünsüzle bak bitiyor. Alır kelimesinin ilk ünlüsü ne ekleniyor? Hemen kelime başındaki. Dolayısıyla bir ulama yapılıyor. Şartımız neydi? Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Bakın burada noktalama işareti yok. O zaman burada da ne var? Ulama var. O zaman A, B, C ve E seçeneklerine örnek bulduğumuza göre arkadaşlar, örnekler bulduğumuza göre bu örnekleri artırabiliriz arkadaşlar. Ben genel olarak görün diye ifade ettim.
Denizli seçeneği örneğimiz yok. Yani ünlü düşmesi yok. Bundan dolayı burada ses olayı olarak hangisi yoktur sorusunun cevabı Denizli seçeneğidir. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Diğer sorumuzda sevgili arkadaşlar ne demiştik? Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur demiştik sevgili öğrencilerim. Şimdi ona bakalım. Burada da Ceyhan seçeneği arkadaşlar doğru cevabımızdır. Neden Ceyhan seçeneği sevgili arkadaşlar? Çünkü burada arkadaşlar bize sorulan yani üçüncü maddede güzelleşen kelimesinde herhangi bir ses olayını göremiyoruz. Şimdi bakarsak, şimdi ayıralım isterseniz. Şimdi güzel nedir arkadaşlar? Güzel isim köküdür bakın. Dikkat ettiniz mi? Hemen bakın buraya belirtiyorum. İsim kökü. Güzellemek, güzellemek, güzelleşmek, lale, yapım eki. Herhangi bakın bir ses olayı, ses benzeri vesaire. Güzelleşmek, yapım eki. Bakın iki tane yapım eki aldı, gövde oldu. Dikkat edin. Evet, yapım eki aldı. Güzelleşen, fiilimsi eki. Bu da gene bir yapım ekidir arkadaşlar. Herhangi bir olayı görmüyoruz. Görmedik. Yani bir ses düşmesi, türemesi, ulama vesaire bir şey görmedik. Peki o zaman diğerlerine bakalım. İspatımızı yapalım. Şimdi bakın onu tablo gibi seyrederken seyir etmek. Arkadaşlar seyir etmek kelimesi isim artı yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiili ifade eder. Dolayısıyla burada seyrederken derken ne olmuş arkadaşlar? İ sesi düşmüş. Aynı zamanda iken kelimesindeki zarf fiil ekindeki i düşmüş. Burada bir yumuşama var. Aynı zamanda ünsüz düşmesi, değişimi var. Gene seyrederken derken seyir etmektir. Arkadaşlar bakın burada T, D'ye şeklinde bir yumuşama oluşturmuş. O zaman ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması yani değişimi ve ünlü düşmesi olmak üzere üç ayrı ses olayını görüyoruz. Hatırlıyorum kelimesine baktığımız zaman hatırlamaktır aslında. Hatır isim kökü değerli arkadaşlar. Hatırlamak isimden fiil yapan ek. Yor eki geldiği için yanına arkadaşlar, yor eki geldiği için yor ekinin şu özelliği var. Yor eki kendisinden önce gelen düz geniş sesleri, ünlüleri düz dar veya yuvarlak dar yapar. Hatırlıyorum değil de hatırlıyorum şeklinde söylenir. Bu kural sadece yor ekiyle ilgilidir. Eğer bu sevgili arkadaşlar yardımcı ünsüz olsaydı orada bu sıkıntıyı görmeyecektik. Dolayısıyla burada da bir daralma, yani bir ses olayı var. Ardına kelimesine gelince insanlara ardına kadar açan, sevdiği insanlara ardına açan derken ardına kelimesine gelirken art kelimesi, art, evet, ardı bir yumuşama oluşmuş arkadaşlar ve beşinci kelimeye gelince sevincini diyor. Sevinç kelimesi ç ile biter biliyorsunuz. Sevinci dediğimiz zaman bir yumuşama oluyor. Aynı zamanda sevincini derken n sesi gelerek bir türeme, onun sevinci, bakın arkadaşlar, onun sevincini taptaze sunuyor. Dolayısıyla burada da bir türeme de var, yumuşama da var. Dolayısıyla A, B, D ve E seçeneklerinde ses olayı gözükürken, görülürken Ceyhan seçeneğinde bir ses olayını ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır değerli öğrenciler. Gelelim bir başka soruya. Üçüncü adım sorularından ses olaylarına değineceğiz bu bölümde, bu sorularımızda. Birinci ve dördüncü soruları sizler için üçüncü adımdan seçtim. Birinci soruda diyor ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur bu parçada? 2018 TYT'de çıkan dördüncü sorumuzda da diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi evet yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda, üçüncü adım sorumuzun birinci sorusunda ses olayında bu parçada hangisinde aşağıdakilerden, aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Edirne seçeneği yoktur. Ünsüz türemesi. Neden yoktur arkadaşlar? Şimdi diğerlerinin ispatını yaparken bakalım. Şimdi ilerleme derken bir ünlü düşmesi görüyoruz. Bakın orada çizdim ekranda. İlerilemektir aslında. İleri köktür. İ düşmüş, ilerleme şekline gelmiş. Dolayısıyla ünlü düşmesi var. Ünsüz benzeşmesi var mı? Var. Mesela bakın gittikçe diyoruz. Gittikçe, gitmek, T sertle bitmiş. Dık dik gelmiş. Dık dik eki T sert olduğu için dık dik şeklinde gelmemiş de tık tik şeklinde gelmiş. Evet. Sonda K var. K serttir. C, C şeklinde gelmemiş. Dikkat edin. Ç, Ç şeklinde gelmiş. Dolayısıyla gittikçe de ne görüyoruz? Ünsüz benzeşmesi görüyoruz. Ünsüz yumuşaması var mı? Var arkadaşlar. Mesela orada ölçme aracı derken araç Ç serttir. Öyle değil mi? Ölçme aracı derken sona gelen iki ünlü arasında kaldığı için Ç sesi ne oldu? Yumuşadı. Araç kelimesi aracı oldu. Biliyorsun iki ünlü arasında kalırsa o zaman yumuşama olur. Ünlü daralması var. Var, evet, var mı? Bakalım. Sağlıyor. Sağlamak fiili, sağlamak kalıbı, sağlamak gövdesi, sağ isim kökü, sağlamak isimden fiil yapan ek. Orada bir fiil gövdesi oluştu arkadaşlar. Yor eki geldi. Sağlıyor şeklinde ifade etmiyoruz. Yor ekinin özelliği neydi? Önceki videolarımızdan hatırlayın. Ses olaylarından. Yor eki kendinden önceki düz geniş sesleri, ünlüleri daraltır. Yani A ve E'leri daraltır. Düz dar veya yuvarlak dara çevirtir, dönüştürür. Dolayısıyla sağlıyor şeklinde demiyoruz da sağlıyor şeklinde diyoruz. Dolayısıyla orada bir ünlü daralması da var. Fakat ünsüz türemesini biz bu metinde görmüyoruz. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar doğru cevabımız Edirne diyebiliriz burada. Sevgili arkadaşlar, dördüncü sorumuza gelirsek 2018 TYT sorusu. Burada da bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur diye soruyor. Burada da Edirne seçeneğini işaretliyoruz. Şimdi bakın ben sizin için köklerini de ekrana yazdım, yansıttım arkadaşlar. Sisi zihnin bazı hallerine benzetirim. Beniz kökünden benzetirim olmuştur arkadaşlar. Benizetirim. Dolayısıyla orada beniz kelimesi birleştiği zaman i orta hece ünlüsü vurgusuzlaştığı için düşer. İki heceli kelimelerde arkadaşlar ünlü gelirse iki heceli kelimelere orta hece vurgusuzlaştığı için düşer ve bu defa ünlü düşmesi olur. Gene oynayan derken oyun kelimesi oynayandır, u düşmüştür. Ayrıntılardan derken ayrıntıdır, ı düşmüştür. Orta hece vurgusuzlaşmış. Çevreyi derken çevirmekten çevire, gene orta hece düşmesi olmuş arkadaşlar. Oradaki ünlü vurgusulaşmış ve düşmüştür. Ama işitilen kelimesinde böyle bir ses düşmesini ne yapmıyoruz? Görmüyoruz.
Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda buluşmak ve görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.